Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü, Anadolu'nun üçüncü büyük gölü Beyşehir Gölü'ne geldik. Beyşehir Gölü kenarında bulunan Hüyük'e bağlı Tolca Mahallesi'nden balıkçı kayıklarıyla göle doğru açıldık. Şimdi Hüyük'ün Beyşehir Gölü sınırları içerisinde bulunan Kül Adası'na doğru yolculuğumuz devam ediyor. Beyşehir Gölü Anadolu'nun en büyük tatlı su gölü. beş yüz yetmiş kilometre kareden altı yüz elli kilometre kareye kadar ulaşan geniş bir yüz ölçüme sahip. Etrafında bulunan Sultan Dağları'yla arkamızda görülen Anamas Dağları'nın arasında uzanan beş bin kilometre karelik alandan su toplayabilen çok geniş bir göl. Bu gölün üzerinde çok sayıda ada bulunuyor. Bu adalarda yaşam var. Örneğin Mada Adası'nda bir Honamlı yörüklerinin yerleşimi, Honamlı yörüklerinin bir e, köyü var. Kıymetli izleyiciler, Beyşehir Gölü Hüyük sahillerine yaklaşık bir kilometre mesafede bulunan Kül Adası'na geldik. Kül Adası Hüyük bölgesindeki en önemli adalardan biri. Şimdi ada üzerinde önce bir keşif yaptıktan sonra bu noktaya kadar ulaştık. Bakın dikkatinizi çekecektir. Adanın beyaz topraklarla örülü olduğu görülüyor. Yani aslında buranın toprağı küle benziyor, kül renginde. Ada etrafında bütünüyle bu rengi görebilmek mümkün. Ada yaklaşık elli metre, yetmiş beş metre göl seviyesinden yüksekte bulunuyor. Etrafında ise kale kalıntılarını görebilmek mümkün. Peki bu ada neden böyle kül rengini taşıyor? Hüyük'ün yaşlıları, Beyşehir Gölü ile ilgili anılarını anlatan balıkçılar, bölge insanları Kül Adası ile ilgili bir efsane anlatırlar. Dilerseniz o efsaneyi sizinle paylaşalım.
Bu topraklar tarihi süreçte Selçukluların yazlık başkenti olan Kubadabat Sarayı'na da çok yakın. Hemen karşımızda Kül Adası'nın karşısında Kız Kalesi Adası var. Hemen yan tarafta Aygır Adası'nı görebiliyoruz. Karşımızda Mada Adası bulunuyor. Yani Beyşehir Gölü'nün pek çok ada grubu bu gölün bu sahillerinde yer alıyor. Kubadabat Sarayı karşımızda Anamas Dağları'nın eteklerinde Saadettin Köpeğin Köşkü karşımızda bulunuyor. İşte burası aslında Selçuklu döneminde önemli stratejik noktalardan biri. Selçuklular payitahtları Konya'dan Alanya'ya giderken, yazlık başkentlerine giderken Sultan Alaaddin Keykubat da Kubadabat Sarayı'nı yaptı. Beyşehir Gölü'nün kıyı sahillerinde bugün Kubadabat Sarayı'nın kalıntılarını görebilmek mümkün. Demek ki burası Selçukluların kullandığı, Selçuklulardan önce de Romalıların ve Bizanslıların kullandığı bir coğrafya. Aynı zamanda Beyşehir Gölü'nün etrafı bir zamanlar Eşrefoğulları'nın hakim olduğu topraklardı. Eşrefoğulları'nın topraklarıydı bu bölge. Bugün Beyşehir Gölü'nün etrafında bulunan Beyşehir başta olmak üzere Yenişar Kazası, Şarki Karaağaç bölgesi, Yalvaç'a kadar, Akşehir'e kadar, hatta Bolvadin'e kadar Hüyük'ün de dahil olduğu o geniş hat Eşrefoğulları'nın hakim olduğu sahaydı. Hikayeye göre, efsaneye göre Eşrefoğlu'nun beyi, ikinci beyi Mübarizettin Mehmet'in oğlu av düşkünüydü. Ava çok meraklı bir insan olarak Beyşehir Gölü'nün etrafında zaman zaman ava çıkar, bu bölgede bulunan av hayvanlarını avlayarak Beyşehir'e geri dönerdi. Biz biliyoruz ki Sultan Alaaddin Keykubat da ava çok meraklıydı. Kubadabat'ın etrafında kendisi için özel bir avlık sahası da, avlak sahası da oluşturmuştu. İşte Mübarizettin Mehmet Bey'in oğlu yine bir gün ava çıktığı esnada bir ceylanla karşılaşır. Ceylan kaçar, bey arkadan kovalar. Ceylan kaçar, bey arkadan kovalar. Bazen gözden kaybolur, bazen görünür olur. Beyin etrafında e, pervane gibi dönen ceylanı görünce bey atıyla birlikte ceylanın peşine düşer. Ceylan gölün sahillerine kadar gelir. Bugünkü Hüyük ilçesinin toprakları içerisinde bulunan Tolca sahillerine kadar yaklaşır. Ve nihayetinde gölün kenarında ceylan gözden kaybolur. Beyin oğlu artık inat etmiş, inadıyla birlikte ceylanın peşinden Beyşehir Gölü'ne doğru atını sürer. Beyşehir Gölü meşhurdur. Su batanlarıyla, su çekenleriyle meşhur bir göldür. Bu gölde çok sayıda düden bulunduğu için atını hızlıca gölün sahillerine süren beyin ve atının sonu perişan olur. Çünkü göl kenarında Tolca, Tolca sahillerinin karşısında Kreli'ye yakın bir mevkide bulunan düden Birden beyin ve atının sonunu hazırlar. İçeriye doğru çeker ve gözden yavaş yavaş bey ve atı kaybolur. Onu uzaklardan izleyen bir çoban hemen panikler ve koşa koşa etrafındaki insanlara haber verir. Nihayet haber Beyşehir'e ulaşır. Eşrefoğlu Mübarizettin Bey, oğlun gölde boğuldu, oğlunu düden çekti haberini alır almaz askerleriyle birlikte, emrindeki kuvvetleriyle birlikte ta buraya kadar kısa sürede at sürer. Ve bakar ki oğlu gözden kaybolmuş. Hiddetlenir. Etrafındakilere emir verir. Buyruğumdur. Bu düden tiz doldurula. Etraftaki insanlar şaşkınlıkla beyi izlerler ve kısa süre içerisinde tekrar bey buyruğunu verir. Bu düden tez doldurula. Kimin elinde, kimin evinde yün varsa, yapağı varsa, tiftiğin, efendim koyunun, keçinin ne kadar tüyü varsa alıp getirecek. Yetmez, evinde külünü getirecek, e, ardıcını getirecek, ne varsa bu düdene dökecek. Ahali hemen harekete geçer ve evinde bulunan bütün malzemeleri, yününü, tiftiğini, kılını, yapağısını, ardıcını getirir ve bu adanın bulunduğu düdenin olduğu yere döker. Zaman içerisinde küllerini de dökerler. Ahali, yaşlılar şunu anlatırlar. Hatta o kadar bey hiddetlenmişti ve salma salmıştı ki her evden kırk kadar e, işte şu kadar kül getirilecek, dökülecek diye makbuzların dağıtıldığını anlatırlar. Bu ada işte o efsanenin sonucunda halkın küllerini dökmesiyle oluşmuş büyük bir yükselti halinde bugün Beyşehir Gölü'nün ortasında Hüyük sahillerine bir kilometre mesafede nazlı nazlı salınmaya devam ediyor. Bu adaya yaklaştığınızda ilk karşınıza çıkan, sizi karşılayanlar adanın etrafında yuvalanmış olan karabataklar. Bilindiği gibi Beyşehir Gölü hem bir milli park sahası hem de Beyşehir Gölü'ndeki adaların pek çoğu kuş cenneti. Beyşehir Gölü'nde göçmen kuşların e, konakladığı çok sayıda ada var. Hemen adanın eteklerinde bulunan ağaçların, bütün ağaçların üzerlerinde karabatak yuvalarını görüyoruz. Burada neredeyse bir koloni halinde karabataklar yaşıyor. Ne yazık ki karabatakların e, dışkısı nedeniyle bu ağaçların pek çoğu kurumuş ve e, ağaçların bir kısmı da kökünden yere yıkılmak durumunda kalmış.
Adanın e, biyolojik yapısına bakıldığında adanın etrafında e, yeşil bir iklimin oluştuğu, yeşil bir yapının oluştuğu görülüyor. Ancak adanın üzeri ise çorak bir yapıya sahip. Herhangi bir bitki bulunmuyor. Yani Kül Adası'nın üzerinde bitki yetişmiyor. Efsaneye uygun bir şekilde Kül Adası'nın toprakları da kil gibi, kül gibi bembeyaz. Kül Adası'ndan yolculuğumuz Tolca köyüne doğru, Tolca mahallesine doğru devam ediyor. Yanımızda e, iki önemli isim var. Bunlardan biri e,